Hamit Bey, e, kısaca bentoniti bir tanımlasak. Bentonit nedir? E, çünkü insanlar bunu çok merak ediyor. Evet. Şöyle bir dakika içerisinde bentoniti bir tanımlamaya kalksanız, e, nasıl tanımlarsınız? Tabii, bentonit e, dünyada bilinen yaklaşık 75-80 çeşit kil var. Kil minerali var. Bu kil minerallerinden bir tanesi. Ama e, kendisinde sahip olduğu önemli özellikler nedeniyle Kullanım alanlarına baktığımızda yenilebilir ve gıda sektöründe kullanılan 5-6 tane kilden bir tanesi. Ancak hiçbir kilde olmayan, sadece bentonitli olan, çok küçük tanelere bölündüğü takdirde, nanotik tanelere bölündüğü takdirde, ki bölünmesi çok zor değildir, kendisi zaten bir nano kompozit olarak tanınır, bütün tanecikler yüksek negatif iyon özelliği kazanır. Bundan dolayı da e, insan vücudunda veya bitki bitkilerde veya hayvanlarda hastalık yapan tüm patojenler, toksin, ağır metal, radyasyon, virüs, bakteri ve parazit bunların hemen hemen yüzey yüklerinin tamamı pozitiftir. Bentonit çok yüksek negatif iyon kabiliyetiyle e, fiziğin temel kuralı olan e, zıt kutuplar birbirini şeker prensibinden hareket ederek e bütün bu zararlı patojenleri mıknatıs gibi çekerek bağlar ve vücuttan atılmasını sağlar. Bu nedenle e, yüzlerce hatta çok daha fazla sayıda hastalığın önlenmesinde kullanıldığı gibi bence asıl kullanılması gereken alan eee vücutta hasta olmamak için yani koruyucu hekimlikte asıl kullanılması gereken yer budur. Çünkü e, her vücuda giren toksin, ağır metal, radyasyon, virüs, bakteri, parazit bir miktar tahribat yapar bunların ne kadar önce vücuttan atılması kolay ise ya da atılabilirse vücudun e, sistemlerin ya da immün sistemin bu kadar ayakta kaldığı görülmüştür. Tabii insan vücudunun bunu atan bir sistemi de var. Bunu kabullenmek lazım. Yani bu vücuda girmezse e, insan vücudu bu toksin, ağır metal, radyasyon, virüs, bakteri, parazit atamıyor mu? Atamadıkları da var. Mesela ağır metali kolay atamıyoruz. Radyasyonu hele hiç etkili olan hiçbir şey yok. Ee, serbest radikalleri vücut bir şekilde vücuttan atmaya çalışıyor, sağlıklı çalışan vücut. Ama e, bentonit bunların içerisinde müthiş büyük bir yardımcı. En büyük özelliklerinden bir tanesi de e, moleküler parçalanma ya da biyolojik parçalanma ya da bileşenlerine ayrılmama durumu olduğu için mide de hiçbir şekilde yan etkisi yok. Vücuda nasıl girdiyse e, kendi ağırlığının yüzlerce katı toksin, ağır metal, virüs, bakteri toplayarak vücuttan ayrılma özelliğine sahip. Evet ağzına sağlık. Bir sonraki soruyu arada cevaplamış oldunuz siz. Hiçbir yan etkisi var mı veya herhangi bir yan etkisi var mı diyecektim ama siz zaten tamam, bunu cevapladınız. Tamam söyle, söyle de diyelim tabii ki. Ben, ben tamam. türetin, açıklama şekli bu. Hakikaten yan etkisi yok ama bunu dünyada gıda sektörünü yöneten, ilaç sektörünü yöneten FDA'in güvenle kullanılacak maddeler listesi var. Gras liste deniliyor buna. Bu grass listede bentonit bir numaralı grupta gösterilmiş. Bir numaralı grubunda açıklaması şu. Bugüne kadar yan etkisi görülmeyen, gelecekte de yan etki beklenmeyen gıda ve gıda katkı maddeleri grubu. Yani e, FDA bile bunu bu şekilde kabullenmiş ve bir numara listeye koymuş.